En süper haber nokta com, Türkiye'nin en süper haber portalı. Gündem, ekonomi, siyaset, spor, sanat.
En süper haber nokta com'un sunduğu Mehmet Öndül Show devam ediyor.
Şuna önem veriyorum. Kimin, yani birisi bir türkü okursa kime ait olduğunu soruyorum valla. Çünkü besteciler gerçekten bizim için önemli. Bazen de bizim haklarımızı yiyorlar. Benim yazdığım bir sürü türküler var, başkaları sahip çıkmış.
Kesinlikle.
Bu türkü kimindi?
Ee, ben onlara çok özür diliyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Her zaman da söyleyeceğim. Söylemediğim zaman gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Benim vicdanımla, yüreğimle ilgili bir şey bu. Lütfen alkışlar Kıvırcık Ali için gelsin. Bugün Zuhal olduysam ben bunu Kıvırcık Ali'ye borçluyum. Emeğe saygı duymak lazım, vefalı olmak lazım. Rahmetle, minnetle alıyorum Ali abim öncelikle.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ediyorum. Bu albümde bizim Mahsuni Baba'dan var türküler, Hasan Erdoğan'dan var, Ali Kızıltuğ hocamdan var. Birçok sanatçı arkadaşlarımızdan, hocalarımızdan var. Bu yine Çoban Ali'ye ait güzel bir eserdi.
Çoban he. Aferin çoban.
<laughs> O bana hep torpil geçiyor. Onun yüreğini çok seviyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki teşekkür ederim, yüreğine sağlık.
Sağ olasın.
Benim e, sevgili sanatçı arkadaşlarım şu an Beylikdüzü'nde bizi izliyorlar. Sevgili Gönül Dilan kardeşim ve Güven Erdem. Orada bulunan herkese sevgiler, saygılar. Düğüne sevgili Halil'i almadan önce bizim Alaaddin e, dedi ki Bismil'den e, küçük Muhammed e, dört yaşındaymış. Benim programımı izle, her hafta izliyormuş. Bugün çanak yokmuş. Ne yapmış? Gitmiş, e, çanak bozulmuş. Ağlamış, demiş ki babasına illaki Mehmet abi izlemek için dört yaşında. Sevgili küçük Muhammed'e selamlar. Çanak inşallah yapılmıştır Muhammed'im. Halil. Canım kardeşim şöyle bir elleri görelim Halil için. Evet.
Şimdi madem ki he, canlı yapalım.
Canlı mı? Peki.
Canlı yapalım. Madem eskilere V T R'yi eskiyle açtım. Biz de o V T R'den eski çalın demin bir şarkı vardı. Güzel bir şarkı. Onu okuyalım. Yeminim var. Demin provasını yaptığımız şarkımız.
Evet. Haydi arkadaşlar.
Güzel çirkin demedim, kalbimi sana verdim. Güzel çirkin demedim, gönlümü sana verdim. Eller gibi Bizim de yuvamız olsun derdim. Herkes gibi bizim de yuvamız olsun derdim. Yeminim var, yeminim var, sevmemeye yeminim var. Yeminim var, yeminim var, görmemeye yeminim var. Oy. Dostlarımı ağlattın, düşmanımı güldürdün. Dostlarımı ağlattın, düşmanımı güldürdün. Beni bu genç yaşımda dillere sen düşürdün. Beni bu genç yaşımda dillere sen düşürdün. Yeminim var, yeminim var, sevmemeye yeminim var. Yeminim var, yeminim var, görmemeye yeminim. Eller hadi. Oh. Kadehler yarım yarım, gel benim nazlı yarım. Kadehler yarım yarım, gel benim nazlı yarım. El sözü dinlemeye kalmadı benim sabrım. El sözü dinlemeye kalmadı benim sabrım. Yeminim var, yeminim var, sevmemeye yeminim var. Yeminim var, yeminim var, görmemeye yeminim var. Yeminim var, yeminim var, görmemeye yeminim var. Yeminim var, yeminim var, sevmemeye yeminim var. Ellerinize sağlık, ellerinize sağlık.
Vay, helal, helal, helal.
<laughs>
Şimdi
Bu albüm olabilir senin para verdiğin albüm. Muhtemelen budur.
o değil mi?
<laughs>
Doğru, evet. Hakikat şimdi şu işe bir gelelim.
bu, bu olabilir.
Vallahi bu işe gelelim. Zuhal, sen de aramızı bul.
Çünkü en çok
<laughs> Çok güzeldi.
Şimdi ciddi o zaman e, şimdiki bir yemeğe aşağı yukarı yüz lira var değil mi?
Bayağı vermişsin diye.
Yani şimdiki.
<laughs>
Çıkışta alacağım ha, hiç gülme.
<laughs> Başım üstüne abime bak ya.
Canım benim, iyi ki vermişim, iyi ki seni tanımışım valla.
<laughs> Allah razı olsun, sağ ol Mehmet abiciğim.
Ee, sürekli
Teşekkür ederim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
buyur.
Ben, ben so- sorayım mı sormayayım diye bilmiyorum. Şimdi beylerin yaşı sorulmaz o yüzden. Sen kaç yaşında başladın Allah aşkına?
kırk bir, kırk bir, kırk bitti.
Ha, söylemeye kaç yaşında başladın? Böyle bakıyoruz da.
Ya asıl söylemek ben e, sekiz yaşımdan beri sahnelerdeyim. Yani
Ya.
Oo.
sahne olarak da profesyonel anlama baktığım zaman seksen dörtte ilk albüme girdik biz.
sekiz yaşında.
İlk albüm seksen dört ama parlama dönemimiz işte seksen altılar, seksen beş seksen altılar falan.
Maşallah.
Evet.
Mehmet abi anlatıyor zaten. Sen oradayken o buradan tüyolar veriyor.
Evet evet doğru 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 doğru.
Bayağı eski, bayağı biz çocukken girdik.
Şimdi bir şey anlatayım. Ee, sürekli ben anlatıyorum, diyorum ki bütün e, insanların, bütün herkesin sesi güzel. Ama bazıları böyle bu işe yatkın oluyor. Özellikle sanatçılığı seçen arkadaşlarımızın eğitim gördükten sonra biraz daha bu işi güzel yorumluyorlar ama sesin güzel olabilir, fiziğin düzgün olabilir, e, servetin de olabilir ama ahlakın kötüyse sen o zaman gerçekten iyi değilsin.
Çok doğru vallahi. Çok doğru.
E, bir de Halil hiç o bizim Anadolu'da işte özellikle daha hiç İstanbul'a gelip bozulmamış aynıyı da taşıyor işte, bir alkış ona gelsin.
Katılıyorum.
Vallahi aynısını ben geldiğine beri takip ediyorum.
Teşekkür ederim Mehmet abim, teşekkür ederim. Şimdi e, teşekkür ederim. Benim sanata bakış açım sadece sanat olduğu için bu e, meslek edinmişiz. Yani normal bir manav ne kadar dürüst olmak zorundaysa bir sanatçı da dürüst olmak zorunda diye düşünüyorum ben. Yani bizim yaptığımız işin abartılacak e, veya başka yönlere çekilecek bir tarafı olduğunu düşünmedim hiç. Sonuçta bir aile babasıyız. Sonuçta bir yaşam sürüyoruz. Her dürüst insan gibi yaşamak zorunda olduğumuza inanıyorum. Hele ki sanatçı olarak daha dürüst yaşamak olduğumuza, zorunda olduğumuza inanıyorum ben yani. Bilmiyorum.
Ya kardeş şimdi gidiyor stüdyoda bir tane türküyü böyle orgla klavyeyle yapıyorlar, geliyorlar. Başta Mehmet abi, sonra Mehmet, şimdi ya Mehmet. Ve ben rastlıyorum, özellikle rastlıyorum. Ben çoğu insanları kendi programıma konuk aldım. Gidiyorlar sağda solda konuşuyorlar. Ayıp şeylerdir bunlar. Yani beni korku, yani benim konuşacak bir şeyim yoktur ama e, benim cevap verecek bir durumda da değilim.
O maale, maalesef, maalesef, o maalesef. Anladım.
Ben sonuçta bir aşir çocuğuyum ve e, benim oğlum şu anda müzisyenliği seçmiş. yirmi iki yaşında. Türkiye'nin yarısı Muhammed gel gelsinler. Muhammed onlar hakkında gelir. En fazlasını da gelir.
<laughs> Allah, Allah
Ya bir de artık
Ver gelir. Bir, vallahi gelir gelir.
bağışlasın.
vallahi günümüzde öyle şeyler olmuş ki o insanlar yüzünden artık biz insanlara iyi niyetli yaklaşmaya korkar hale geldik. Hiç beklemedik insanlar. Siz iyi niyetinizle, tamamen masumiyetinizle yardımcı olursunuz, destek olursunuz.
Kötü olan şu aslında,
Bir bakıyorsunuz ki aslında onun yaklaşımı çıkarlar üzerine ve kullanmak amacıyla olduğu için evet.
aslında e, lafını unutmadan, kötü olan şu aslında mesela Eski döneme bakarak söyleyeceğim ben.
Evet.
Biz e, dediğin gibi İzzet abileri, yani bizden büyükleri örnek almışızdır. Hala da örnek alıyoruz. Sanatçı dediğin zaman bizim dönemimizde e, çok rastlamışımdır. Gittiğimiz yerin büyük e, işte devlet erkanları bile kar, saygıyla karşılardı bizi. Halkın bakış açısı bize sanatçı gibi bakıyordu bize. Ama bu maalesef son dönemde sanatçı <laughs> dedikleri zaman ben bazen sanatçıyım diyemiyorum yani.
Bakıyordur, evet. Evet, doğru doğru.
Öyle bir kötü bir şey var.
Neyse biz kötülere de iyilere de bir alkış gönderelim gitsin. Kötülere de gitsin. Biz yine bildiğimizi bilelim. Bu arada Selahattin Çelik e, inşallah e, yirmi üçünde sizlerle beraber olacağız. Sevgili Rıfat Usta bizim e, bizim Van'ımızın acayip bir ustasıdır. Çiğ köfte getirecek mi? Geliyor. Gelmezse rezil edeceğim seni bak. Gönder. Rıfat Usta'yı çok seviyorum canım benim.
Rıfat Usta gönder ki bana saracak yoksa.
Evet, evet.
<laughs>
Ee, sevgili e, Mehmet Yiğit Çerkezköy'den bizi izliyorlarmış. Ona da hürmetler, sevgiler, saygılar diyoruz. Ben normalde bu kadar selam hayatta göndermem, yemin ediyorum. Bugün böyle bayağı oldu. Canım kardeşim Urfalı Mehmet'e de bir, Urfa'da bir selam. Mete! Selam selam. Bir la alalım arkadaşlar. Ah aman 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 aman. Her demet, her demet zalim felek sineme dokunma benim. Taş mı sandın, taş mı sandın yüreğim kalem bedelim.
Her demet, her deme zalim felek, sineme dokunma benim. Taş mı sandın yüreğim kalem bedeli? Tenha gecelerde, tenha gecelerde ben eyler mi teselli? Ah tenha gecelerde ben eller mi teselli? Baykuş sesini şeydaya ya değişme. Ah zalimsin felek, Mehmet'sin felek, ah felek felek. Eyvallah, teşekkürler. Şimdi bugün diyorsunuz takmış yeşil kravatı, hayırdır bugün hep uzun hava uzun hava okuyor. Vallahi evet, halaylar oturuyor şimdi. Biz nasıl yapmışız biliyor musunuz? Belli bir bölüm, bölümden sonra şimdi bu saatten sonra da cahbede habede. İşte bu. İşte bu, evet. Gençliği olduğu yerde dinamiklik var. Dinamikliği olduğu yerde de bereket var. Heh. Evet, evet. Bu arada bizi ziyaret eden dostlarımız var. Onlar hep kamera arkası tabii ki görünmüyorlar. Ee, Hacı hoş gelmişsin. Ali abinin de ellerinden öpüyorum. Hacı bizim iyi bir dostumuz. Ee, sevgili bir dostumuz bizi Danimarka'da mı izliyordu? Londra'da değil mi? Şahin Bey'e selamlar. Şahin Bey Londra. İnşallah geleceğiz o tarafa. Evet.
Halil ne okuyacaksın?
Ben bir uzun hava okumak istiyorum.
Orada mı burada mı?
Burada öyle oturarak okuyayım ya.
Ah Kerem gel, Kerem gel. Şöyle bir elleri alalım.
Müsaade varsa.
Elleri de alalım. Erkan az hayran at deme Erkan.
Kader gemisine yüküm yükledim. Aman aheste aheste götürdü beni. Kader gemisine yüküm yükledim. Aman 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 aman. Aman aheste aheste götürdü beni. Valla deryalar aştım, denizi geçtim. Hainin kızı, zalimin kızı, ah la bir kaşık suda batırdı beni. Ah zalimin kızı, hain kızı, zalimin kızı, lele bir kaşık suda batırdı beni, batırdı beni.
Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin ağlar gönül. Yolumuz gurbete düştü, hazin hazin ağlar gönül. Araya ayrılık düştü, garip garip ağlar gönül. Hazin hazin ağlar gönül, dertli dertli ağlar gönül. Araya ayrılık düştü, garip garip ağlar gönül. Hazin hazin ağlar gönül, dertli dertli ağlar gönül. Meyhaniyem budur halım, yardan ayrı düştü yolum. Meyhaniyem budur halım, yardan ayrı düştü yolum. Bu ayrılık bize zulüm, garip garip ağlar gönül. Dertli dertli ağlar gönül, hazin hazin ağlar gönül. Bu ayrılık bize zulüm, garip garip ağlar gönül. Hazin hazin ağlar gönül, dertli dertli ağlar gönül.